Bırak gam kederi yaralı gönlüm, Yüce Rabbim nusretin verir bir gün. Çapa vurulmadık bu topraklara, İlkbaharda tohum ekilir bir gün. İlkbaharda tohum ekilir bir gün, ekilir bir gün. Çapa vurulmadık bu topraklara, İlkbaharda tohum ekilir bir gün. İlkbaharda tohum ekilir bir gün, ekilir bir gün. Yaşam boyu durmaz kan ile yaşım, gün olur dikleşir eğilen başım. Matem getiren kanlı baykuşun ocağına incir dikilir bir gün. Ocağına incir dikilir bir gün, dikilir bir gün. Matem getiren kanlı baykuşun ocağına incir dikilir bir gün. Ocağına incir dikilir bir gün, dikilir bir gün. Unuttu dediğin kardeşin anar, alır şehadeti sofrana sunar. Sana büyük gelen asırlık zalim, fiske vuruşuyla yıkılır bir gün. Fiske vuruşuyla yıkılır bir gün, yıkılır bir gün. Sana büyük gelen asırlık zalim, fiske vuruşuyla yıkılır bir gün. Fiske vuruşuyla yıkılır bir gün, yıkılır bir gün.